Woyzeck, Woyzeck, Woyzeck.
Bir köşede duruyoruz ve düşünüyoruz ve soruyoruz kendi kendimize. Bir anlık da olsa. İnsan ne içindir diye soruyoruz. Ama hiçbir zaman harekete geçmiyoruz.
Tövbe etmiş olmasına rağmen neden affedilmiyor hem toplum hem Woyzeck nezdinde ve
Tıpkı Hindistan'da hareketi başlatan Gandhi'nin şey olduğu gibi, İngiliz eğitimli bir avukat olması gibi. Karamsarlığa düşüyorum dediği noktada yüzbaşı harekete geçse,
Ben de niye sevmiyorum diye diyor. Düşünüyorum hep yani.
Bu e, pozitif hukuk tartışmaların başladığı dönemlerde ahlak ve hukuk kesin bir çizgide ayrılamamış vaziyette.
tıp ya da fen yoluyla insan dediğimiz yaratığın anlaşılamayacağıyla ilgili Büchner'in bence bir karamsarlığı var. Bilim adamı yetiştirecek bir ırkın bir üyesi olarak bir kopuş döneminde böyle bir kriz yaşayan bir çocuk.
Sonra da görevini yerine getiriyor musun diyor.
Açıkçası bu tarz oyunların da şu anda bizim seyircimizde daha çok karşılığı olduğunu düşünüyorum.
Böyle olması için bence yüzbaşı gibi bir karakter bunu yapabilir o dönem için.
Ve durup dururken sahnede çırağın biri çıkıyor ve şunu diyor: İnsan ne içindir?